Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe ders kitabında yer alan Karagöz ile Hacivat metnini işleyeceğiz. Öncelikle Karagöz ile Hacivat metnimizi özetleyelim. İlk sayfamızda Karagöz ile karısı arasında konuşma geçmektedir. Karısı Karagöz'e dışarıya çıkacak mısın diye sorar. E, fakat Karagöz hasta olduğu için çıkmayacağını söyler. Karısını da komşular gelecektir. Bunun için çarşıya gitmesini söyler. E, Karagöz yine hasta olduğunu söyler. Ee, sonra karısının aklına Hacivat'ın e, hastalara baktığını, elinde bir defter olduğunu ve hastalıklarının neler olduğunu söylediğini söyler Karagöz'e. Karagöz bunu duyunca tamam ben bir gideyim diyerek dışarıya çıkar. Ee, dışarıya çıktığında giderken, yolda giderken karşısına Tuzsuz Deli Bekir gelir. Çok üzgündür Tuzsuz Deli Bekir. Ne olduğunu sorar e, Karagöz. O da Karagöz e, Hacivat'a gittiğini, Tuzsuz Deli Bekir Hacivat'a gittiğini, çok hasta olduğunu, verem olduğunu söylediğini ve elinde bir deftere bakarak söylediğini ve e, kısa bir e, zaman sonra öleceğini söyler. E, bunun üzerine Hacivat yanından ayrılır. Yolda giderken karşısına bu sefer Temel Reis gelir. Temel Reis de aynı şekilde aynı şeylerden şikayet eder. Hacivat'ın da ona aynı şeyler söylediğini, kendisinde verem olduğunu ve kısa bir süre sonra öleceğini söyler. Ee, tekrar onun da yanından ayrılır Karagöz. Bu sefer yolda giderken karşısına e, karşısına e, Azeri gelir. Azeri de yine aynı şeyleri söyler ona. Yine verem olduğunu, onu da kısa bir ömrünün olduğunu, Hacivat'ın bunu deftere bakarak söylediğinden bahseder. Karagöz bunun üzerine Hacivat'ın yanına gider. Hacivat'a Karagöz çok hasta olduğunu, işte Hacivat sorar hastalığının neler olduğunu ve karşılıklı konuşmada mizahi bir konuşma geçer Karagöz ile Hacivat arasında. Sonra en son Hacivat Karagöz'ün hastalığında verem olduğunu söyler defterine bakarak. Karagöz sorar, bundan sonra ne yapmam gerekiyor peki der. Bundan sonra son yapmak istedikleri nelerse onları yap der Hacivat Karagöz'e. Karagöz tamam o zaman der, Hacivat'a vurmaya başlar. Kara, Hacivat çok şaşırır. Karagöz'e söyler, ne yapıyorsun Karagöz'üm, neden vuruyorsun bana? Karagöz de der ki e sen demedin mi bana bu, işte son isteğin neyse onu yap. Ben de son isteğimi yapıyorum, sana vurmak istiyorum der. E, Hacivat çok şaşırır, yapma der. Sonra işte hala vurmaya Karagöz devam eder ve Karagöz'ün son sözü şu olur. Seni gidi sahte doktor, seni bu dayağın acısıyla o kitabı bir daha eline almazsın. Ben de gidip o zavallıları sevindireyim bari diyerek tiyatromuz biter.
Metnimiz bu şekildeydi. Birinci etkinliğimizle başlayalım. Aşağıda metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları verilmiştir. Bu sözcükleri belirleyip anlamlarının başına yazınız demiş. Anlamları verilmiş. Sırayla okuyalım. Birinci anlamımız hayırlı bir davranış karşısında Tanrı tarafından verileceğine inanılan ödül, sevap anlamındadır. İkinci anlam dinin kurallarına aykırı olmayan, dini bakımdan yasaklanmamış olan şey helaldir. Diğer anlamımız herhangi bir organa ve en çok akciğerlere yerleşen ateşli ve bulaşıcı bir hastalık, veremdir. Diğer anlamımız teşekkür ederim, kabul ediyorum, razıyım, Allah'a ısmarladık anlamlarında kullanılan bir seslenme sözü eyvallah'tır. Bıkıp usanmak, bezgin duruma gelmek, bezmek anlamındadır. Sağlığı korumak veya düzeltmek amacıyla uygulanan beslenme düzeni, rejim, perhistir. Hoşnutsuzluk belirten söz veya yazı, sızlanma, sızıltı, yakın, yakınma, şikayet anlamındadır. Yakınmanın özellikle burada altını çizdim bakın. Çünkü testlerde çok karşımıza gelecek. Yakınma vardır bu paragrafta. Yakınma dediği şikayet aslında. Şikayeti kasteder. Bu yüzden bunu asla unutmayalım. Kelimelerimiz bu şekilde olacaktı. Bunları kelime defterimize geçirmeyi unutmuyoruz. Ödevimizdi zaten. B kısmına başlayalım. Aşağıda eş anlamlıları verilen sözcükleri metinden bularak bulmacaya yerleştiriniz. Eş anlamları verilmiş bakın. Yüz karşısına yazdım eş anlamlarını. Yüz surat, seyrek, nadiren, ev, konut, cevap, yanıt, çare, derman, talep, istek, millet, ulus, hal, durum, doktor, hekim. Ne yapacağız? Burada eş anlamlarını yani aynı anlama gelen sözcükleri bulmacada yerleştiriyoruz. İkinci etkinliğimiz aşağıdaki soruları metne göre yanıtlayınız. Birinci sorumuz, karısı Karagöz'ün neden dışarı çıkmasını istemiştir? Cevabımız, karısı Karagöz'ün kendisine komşuların geleceği için onun Karagöz'ün dışarı çıkmasını istemiştir. İkinci sorumuz, Karagöz doktor, Karagöz doktor yerine kime gitmiştir? Karagöz doktor yerine Hacivat'a gitmiştir. Üçüncü sorumuz, Karagöz yolda kimlerle karşılaşmıştır? Karagöz yolda Tuzsuz Deli Bekir'le, e, Temel Reis'le, bir de hmm, hemen bakalım son kişinin ismi.
Azeri ile karşılaşmıştır, değil mi? Bu üç kişiyle karşılaşmıştır. Dördüncü sorumuz, Karagöz'ün karşılaştığı kişiler niçin üzgünmüş? üzgünmüş? Niçin üzgünlerdi? Hacivat onlara defterine bakarak verem olduklarını ve kısa bir süre sonra vefat edeceklerini, öleceklerini söylediği için çok üzgünlermiş Karagöz'ün karşılaştığı kişiler. Beşinci sorumuz, Hacivat kendisine danışan hasta kişilerine söylemiştir. Ne söylemişti? Onların verem olduğunu ve bir süre kısa bir süre sonra öleceklerini söylemiştir Hacivat kendisine danışan hastalara. Altıncı sorumuz, Karagöz Hacivat'a nasıl bir ders vermiştir? Ne yapmıştır? Son isteğini ona, son isteği onu e, döverek, aslında dayak atarak e, Hacivat'a böyle bir ders veriyor. Ne yapıyor? Vurarak. Hacivat ne yapıyorsun diye sorduğunda son isteğim bu diyerek ona böyle bir ders vermiştir. Yani Hacivat'a dayak atarak, döverek ders vermiştir Karagöz. B kısmımız, siz Karagöz'ün yerinde olsaydınız nasıl davranırdınız açıklayınız. Bu kendi fikriniz. Buradaki boşluğa yazabilirsiniz. Bu yüzden devam ediyorum. Üçüncü etkinliğimiz, okuduğunuz metin sahnede canlandırılabilir mi? Canlandırılabilir mi? Evet, canlandırılabilir değil mi? Konuşmalar var, canlandırılabilir diyoruz. Arkadaşlarınızla metnin türü hakkında tartışınız. Metnimizin türü buraya yazdım. Nedir? Tiyatrodur. Tiyatro ne demek? Sahnesi olan, dekoru olan, oyuncusu olan, değil mi? Bir olay olan, işte metin türlerine biz tiyatro diyoruz. Evet, tiyatroda bir oyuncu vardır. Bu oyuncular işte dekor etrafında bir oyun sergilerler. Biz buna tiyatro diyoruz. Evet, Karagöz ve Hacivat metnimizde bir tiyatrodur. Evde tiyatrolarımızı canlandırmayı unutmuyoruz. Bu da ödevimizdi. B kısmı, aşağıdaki soruları metinden hareketle yanıtlayınız. Birinci sorumuz, metinde geçen olay nedir? Hacivat'ın elindeki kitap ile arkadaşlarının hastalıklarını bulması ve Karagöz'ün Hacivat'a ders vermesi olayımızdı. İkinci sorumuz, metnin şahıs kadrosu kimlerdir? Hacivat, Karagöz, Karagöz'ün karısı, Tuzsuz Deli Bekir, Temel Reis ve Azeri kahramanlardı. Üçüncü sorumuz, metnin konusu, konusu nedir? Yani metin ne anlatıyor? Ne anlatıyordu metin? Hacivat'ın gerçek olmayan hekimliğinden, doktorluğundan bahsediyordu metnimiz. Dördüncü soru, metnin ana fikri nedir? Yani metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Ya da metin bize ne mesaj verdi? Ne mesaj verdi? Hasta olduğumuz zaman doktor olmayan kişilere itibar etmeyeceğiz. Kesinlikle bir doktora gitmeliyiz, değil mi? Biz bu dersi çıkardık bu metinden. Üçüncü etkinliğimiz bu şekilde olacaktı. Devam edelim. Dördüncü etkinliğimiz.
Aşağıdaki cümlelerin taşıdığı anlam ilişkilerini örnekteki gibi karşılarına yazınız. İlk örneğimize amaç sonuç demiş. Nasıl amaç sonuç olmuş onu önce bir anlatalım. Karagöz muayene olmak için Hacivat'a gitmiş. Hacivat'a gitmesinin amacı ne? Muayene olmak. Muayene olmuş mu Karagöz? Hayır, daha olmamış. Bakın yargı daha gerçekleşmemiş. O yüzden amaç vardır. İkinci cümle. Hacivat bulduğu kitaba bakarsa Karagöz'e derman olur. Karagöz'e derman olmasının şartı Hacivat bulduğu kitaba bakması. Sağ ekimiz var. Koşul kipindekidir. O yüzden şart, koşul, sonuç cümlesidir diyoruz. Üçüncü cümlemiz Temel hastalandığı için çok üzgünmüş. Çok üzgün olmasının sebebi Temel'in hastalanması. Temel hastalanmış mı? Evet, yargı gerçekleşmiş. O yüzden sebep vardır. Karısı komşuları geleceğinden Karagöz'ü evden göndermiş. Karagöz'ü evden göndermesinin amacı ne? Komşularını gelmesi, geleceği aslında. Peki komşular gelmiş mi? Daha gelmemiş. Yargı daha gerçekleşmemiş. O yüzden amaç vardır. Sana hesap sormaya geldim. Gelmiş. Hangi amaçla gelmiş? Hesap sormaya. Peki hesap sormuş mu? Daha sormamış hesap. O yüzden amaç vardır. Bana yardım ederse işlerimi çabucak bitiririm. Çabucak bitir-, bitirmesinin şartı onun yardım etmesi. S ekimiz var yine. Şart koşul cümlemizdir. Hacivat Karagöz'den kurtulmak için evden kaçmış. Evden kaçmasının e, ne diyoruz? Amacı ne? Karagöz'den kurtulmak. Karagöz'den kurtulmuş mu? Hayır, daha kurtulmamış. Yargı daha gerçekleşmemiş. O yüzden amaç vardır diyoruz. Devam ediyoruz. Beşinci etkinliğimiz sayıların yazımı ile ilgili aşağıdaki kuralları örnek cümleler ile eşleştiriniz. Noktalı kutucuğu eşleştirme, eşleştirmediğiniz kurala uygun bir örnek cümle yazınız. Evet, burası kural, burası da örneklerimiz. Şöyle yazalım. Kalemi değiştirelim hemen. Kural, örnek. Birinci kuralımız hangi örneğe ait bakalım. Sayılar metin içerisinde genellikle yazı ile yazılır. Evet, bakıyorum metin içerisinde genellikle yazı ile yazılır. Kitapların yeni baskısı üç gün sonra yapılacak. Evet, bu olur değil mi? Metinde genellikle yazı içinde yazıldı. Bakın sayılar üç. İkinci kuralımız saat, para tutarı, ölçü, istatistiki veriler, verilere ilişkin. Sayılarda rakam kullanılır. Saat ve dakikalar metin içerisinde sayıyla da yazıyla da yazılabilir. Evet, ölçü verilmiş aslında burada. Ölçü bakın kilogram. Sporcumuz iki yüz kilogram ağırlığı kaldırarak yarışmayı kazandı.
Bu olacak. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. Yazım kuralıdır. Bakın birden fazla sözcükten oluşmuş on deseydi mesela tamam. Ama on iki demiş. on iki birden fazla sözcükten oluşan sayı olduğu için bu olur. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilir. Sıra sayılarından bahsetmiş mi? Bu bir dursun. Biraz sonra tekrar döneriz. Üleştirme, paylaştırma sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. Öğretmenimiz bizlere ikişer kitap hediye etti. Üleştirme bakın ikişer kitap hediye ediyor. O yüzden üleştirme vardır burada. Sayılardan oluşan oyun adları bitişik yazılır. Sayılardan oluşan beş taş değil mi? Oynadığımız oyunlardan biri sayılardan oluştu. O yüzden bitişik yazdık. Evet, burada kuralın örneğini biz buraya yazacağız. Yok. Sıra sayılarıyla yazılan ve yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Sıra sayıyla yazılan demiş. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki yarışmada ikinci oldum. Şimdi bunu ben sayı yazıyla yazabilirim. Ayrıca rakamla da yazabilirim. Şu şekilde de yazabilirim. İkinci şeklinde de yazabilirim. Yani iki şekli de olabilir. Şu parantez içinde gösterelim. O zaman bu yazdığım örnekte bu kurala aittir. Sayıların yazımı bu şekilde olacaktı. Devam ediyoruz. Altıncı etkinliğimiz yine sayıların yazımına devam ediyor. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılan cümleleri işaretleyip doğrusunu altlarına yazınız. Yazım yanlışlarını soruyor aslında bize. İlk cümlemiz apartman toplantısına yalnızca on sekiz kişi katıldı. Bakın birden fazla sayı var. Nasıl yazılıyordu? Ayrı yazılıyordu. Yanlışlık kesinlikle vardır. O zaman on sekiz diye ayrı yazdım. Doğrusu bu şekilde olacaktı. İkinci cümlemiz tiyatro oyunumuz yarın on üç nokta ellide başlayacak. Herhangi bir yanlışlık var mı? Hayır. Doğru yazılmıştır bu cümlede. Yedinci sınıf Türkçe konuları çok kolay. Şimdi zaten yedi nokta demiş. Nokta ince anlamındadır. Ya noktayı yazmayacağız ya da bu inceyi yazmayacağız. O zaman ben şöyle yazayım. yedinci sınıf Türkçe konuları çok kolay. Değil mi? Bu şekilde. Ha, bu şekilde yazabilirsin ya da noktayı kaldırıp yedinci şeklinde de yazılabilir. Yazım yanlış. O zaman burada vardır sayıların yazımı ile ilgili yanlış. Diğer cümlemiz kavanozları kolilere üçer üçer yerleştirelim. Evet, burada tabii ki bu sayıyla yazılmayacak değil mi? Ne yapacağız burada? Üçer Üçer yerleştirelim. Yani biz burada üleştirme sayılarını kesinlikle sayıyla yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada yazıyla üçer üçer yazdık. O zaman yazım yanlışımız burada da vardır. Sizi yediye çeyrek kala parkta bekleyecek. Var mı herhangi bir yanlışlık? Hayır, burada doğru yazılmıştır. Çocuklar boş arsada birdir bir oynuyorlardı. Oyun ismi birdir bir, sayıyla sayı aslında hani sayıyla yazılan bir oyun ve bitişik yazılırdı değil mi? Evet, bitişik yazılırdı. Burada da yazımı doğru yazılmıştır. Altıncı etkinliğimiz de bu şekilde olacaktı. Devam ediyoruz. Yedinci etkinliğimiz zarflarla alakalı bir etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde geçen zarfların altını çizerek bunların cümleye kattığı anlamı karşılarına yazınız. İlk anlamıyla başlayalım. Geçenlerde çocukluk arkadaşımla karşılaştım. Zarfı bulmak için fiili buluyordum. Karşılaştım fiil. Ne zaman karşılaşmış? Geçenlerde karşılaşmış. Zaman anlamı yok mudur? Ayrıca zaman zarfı vardır. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkmak fiilimiz nasıl çıkacak? Ağır ağır durum zarfı vardır ve durum anlamı vardır. Bu olaydan niye bizim haberimiz olmadı? Soru işareti var. Soru anlamı var. Olmadı zaten fiilimizdir. Soru anlamı vardır. Ayrıca soru zarfımız vardır. Akşam yemeği daha hazırlanmamış. Hazırlanmamış fiilimiz ne zaman hazırlanmamış ya da pardon hazırlanmamış fiilimizde <clears throat> evet, ne zaman hazırlanmamış? Daha hazırlanmamış. Burada yine zaman zarfımız vardır. Zaman anlamıdır. En iyi arkadaş seni koşulsuz sevendir. <clears throat> En iyi derken en burada nedir? Miktar belirtir. O yüzden miktar zarfı yani miktar anlamı vardır. <clears throat> Araba kediye çarpmamak için geri gitti. Gitti fiilimizdir. Nereye gitti? Geri gitti. Yer yön zarfımız yani yer yön anlamımız vardır. Yedinci etkinliğimiz de bu şekilde olacaktı. Sekizinci etkinliğimiz aşağıdaki unsurları kullanarak bir hikaye yazınız. Hikayenizde öyküleyici ve betimleyici anlatım tekniklerinden yararlanınız. Anlatım tekniklerinden öyküleyici ve betimleyiciyi hatırlayalım. Defterimizden açıp okuyalım. Bunlarla alakalı örnekler yapmıştık, hatırlayın. Aşağıda hikayemiz unsurlar verilmiş. Mekan bir sahil kasabasında olacak.
Zaman sonbahar olacak. Kişiler Zeliha, İsmail, Ömer, Nermin kişilerimiz bunlar. Olayda balık tutarken fırtınaya yakalanma olacak. Evet, bu unsurlar etrafında bir hikaye yazacağız. Hikayemizde öyküleyici ve betimleyici anlatım tekniklerini de kullanmamız gerekiyor. Evet, burada boşluğumuz var. Buraya yazmamız gerekiyordu. Etkinliklerimiz bu şekildeydi. Görüşmek üzere çocuklar.